Kepez Belediyesi Park Bahçeler, Fen İşleri ve Temizlik İşleri Müdürlüğü'ne bağlı ekipler, Zafer Mahallesi'nde bulunan park ve bahçelerin genel bakımı, yol ve kaldırım çizgilerinin yenilenmesiyle sokak ve caddelerin temizliğini gerçekleştirdi.
Kepez'de bir değişim, Kepez'de bir dönüşüm başlayacağını söyledik. Şu anda gördüğünüz gibi Kepez'de değişim başladı. Taksici esnaflarımızla sohbet ettik. Daha bugüne kadar böyle bir çalışma görmedik dediler. Daha ilk günümüz. Emin olsunlar, rahat olsunlar. Bütün mesai arkadaşlarımızla beraber Kepez hak ettiği hizmeti alacak.
Bugün Zafer Mahallesi'nde Başkanımız Mesut Kocagöz'ün talimatlarıyla bakım ve onarım çalışmalarını başlattık. Bu kapsamda yaptığımız iş kalemlerimiz ise bordür tamiratlarımız, kayrak taşı tamiratlarımız, çim ekim işlemlerimiz, çim biçim işlemlerimiz, budama işlemlerimiz, çocuk oyun gruplarımızın, bahçe mobilyalarımızın boyanması, bakım ve onarımı gerçekleştirmekteyiz. Fen işlerimiz ve park bahçelerimiz, temizlik işlerimizle birlikte geniş kapsamlı ortak bir çalışma yürütmekteyiz.
Başkan Mesut Kocagöz'ün talimatlarıyla Kepez'de dönüşüm çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.